Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hafsa. Bugün sizlere geçen videoda bahsettiğim arkadaşım var yanımda. Eymen var.
Evet. Ben hemen
<laughs> Bu arada küçük bir duyuru yapmamız gerekiyor. Eymen yanında değil. Neredesin?
kendi evimdeyim.
Evet. Ve biz şu anda telefondan konuşuyoruz. Ee, bu bir tık garip bir şey oldu.
Ne bitir?
Neyse. Hadi bakalım. Bugünkü videoda ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
<laughs> Bilmiyorum ne yapıyoruz. Neyse. Crazy Run'a gidelim. Bu arada ben balonumu uçurmayı unuttum.
Tamam.
Gitti.
Hadi kaykayını çıkar.
Tamam. Gidelim.
Uhu.
Bu arada Eymen'in sesini duyamıyorsanız gerçekten çok özür dilerim.
Tamam.
Sen de biraz bağır ha.
Koş. Hadi bakalım koş.
Koşuyorum.
Ne? Hı? İki tane bundan aldım. Ver ver. Evet. Hayır, yukarıda bir tanesi var. Bu, bu da benim.
Evet arkadaşlar, şimdi ben geldim, robotun önündeyim. Eymen'i bekliyorum. Eymen'in hesabını gösteriyorum. Göstereyim mi?
Göster.
Eğer otuz abone olursak parti veririm evimizde. Ben veririm. Hadi gel. Crazy Run burası arkadaşlar, biliyorsunuz.
Parkur gerek.
E zaten Crazy Run'a gireceğiz ya hani.
Hadi.
Ben bu arada arkadaşlar e, hayvanımı yanına almadım. Sebebini bilmiyorum. Yani yanımda hayvanım yok.
Ben de kar baykuşumu aldım.
O bak vermişim. Ben ben Ayıp oluyor ya. Ya o. Ya elini çeker misin lütfen şuradan? Bir şey söyleyeceğim. Ben şu an mikrofonu açtım mı? İnşallah açmışımdır. Tamam, Crazy Run'dan sonra bakarım. Allah alırım. Çok kötü oldum zaten. Biz konuşmaya kaldık. Kaç saniye kaldı size? Ben altmış dokuz. dört yüz elli biletim oldu. Yeah! Hadi bak. Ben biraz alışveriş yapacağım.
Bunu aldım arkadaşlar. Bu mobilyayı aldım. Bence güzel. Şimdi Eymen'i bekliyoruz. <laughs> Buradayım. Arkadaşlar Eymen. Heh, burada.
Akıl sağlığı kay gel.
Ya bir şey söyleyeceğim. Gel senin evine gidelim. Ben hiç senin evini göstermedim onlara.
Tamam.
Ben bir de arkadaşlar anket yapacağım.
Selam.
Size ne diye sesleneyim? Bunun anketini yapacağım. Tamam, bu videodan sonra bu ankete gidin.
Kapıyı kapat.
Kapıyı kapatın ha.
Hadi kaykayı giden kazanacak. Bekle. Kaykayını çıkar.
Evet, hep bunu yapıyor. Ben hep kazanıyorum. Hiç akıllanmadı.
Hadi üç iki üç.
Çıkardım. Önce başlıyorum.
Benim evime ilk giden kazanır.
Gel.
Oldu.
Buradan başlıyoruz. üç, iki, bir.
Ve
Nereye, senin evine mi?
evet.
Ben senin evin nerede olduğunu bilmiyorum.
Sen, ben sen beni takip et bulursun.
Buldum ki. Baktığım an buldum valla. Ve senden önce senin evine geldim.
Ben evimin yerini unuttum kanka.
Oka bak. Okta gözüküyor.
Seni takip ettim buldum.
Şimdi ben evinin evini size gezdiririm.
Ankette ne, ne paylaş biliyor musun?
Ne?
Hangimizin evi daha iyi?
Tamam.
Arkadaşlar şimdi burada benim em, açılıp kapanabilen em, ama hiçbir işe yaramayan bir koruma işlemim var.
<laughs>
Burada insanlar geçemesin diye yer yaptım. Aa, çıktım yanlışlıkla. Komik bu oğlum, her şeyi gülme. Her neyse. Burada parti alanım var. Bakın burada uçabiliyorum.
Belki Eymen'in evine parti veririz. Bak bunun evinde parti alanı var.
Arkadaşlar bakın benim parti alanım mük.
Miko.
Böyle partiler veriyorum. Her neyse. Arkadaşlar şimdi burada benim ailemle izlediğim televizyon haberleri var. Döktürüp bir sürü televizyon aldım. Aha, ne yapıyorsun abla?
<laughs>
Burada benim agalarımla PlayStation oynama yerim var.
Agalarına.
Ondan sonra her ee, burada gelin arkadaşlar.
Bu arada bir dakika Eymen. Ya beni. Bir dakika Eymen, bir dur.
Burada ben
Eymen bir dur. <laughs> Arkadaşlar Ayşe oynamıyor ama yanımda ikide bir sesini duyuyorsunuz. Merak etmeyin diye söyleyeyim dedim. Devam edebilirsin.
gel lan mutfağa.
Geldim. Ee,
Arkadaşlar eskiden burası galiba mutfağıydı, şimdi çok iyi. Arkadaşlar bakın hamburgerimiz var.
bir şey söyleyeceğim. Şunu ters mi koydun ya şunu? Ay ne yapıyorum ben?
Neyi?
Bunu ters koymuşsun şunu.
Hafsa onu sen koydun.
<laughs>
Her neyse. Burası böyle.
Evet.
Burada televizyonumuz var. on yıldır koşuyor bu.
<laughs> Ay rakun geldi aklıma.
Eskiden burada şey e, masa yerine yanlışlıkla sandalye koymuştum.
Aa, camı ters koymuş.
Nasıl camı ters koymuşum?
Bu yeşil yerler perde. Bu yukarı gelecek.
Nasıl lan?
Bu yeşil yerler perde.
Her neyse. Arkadaşlar burası benim mutfağım. Senin kafanı. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi düpedüz. Her neyse. Ee, burada benim duşakabinim var. Gariban duşakabini.
<laughs>
Gariban banyo.
Evet arkadaşlar.
Kapısı bile yok.
Burası neresi?
Ben de birazdan oynayacağım.
Burada Fedim'in odası var arkadaşlar.
Şarjım da olsun oynayacağım ben de birazdan.
Fedim'in her şeyi çok iyi. Aa Fedim acıkmış ye lan.
Evet. Ee, Eymen'in bile küveti yok.
Neresi yok? İki tane var. Aa bir tane var. Çok kaliteli. Ne neyse. Gel abla.
Ay halıya bak halıya.
Hafsa gel şuraya.
<laughs>
Her neyse ben. Şimdi arkadaşlar benim odama gelin.
Ay giremedim.
Arkadaşlar böyle odam var.
Çok iyi.
Duvarlar çok iyi ya.
Şaka mı? Kuru kafalı. Çok severim gerçekten.
Ya Allah aşkına. Eymen. Arkadaşlar Eymen bir ara Thanos'a benzemeye çalışmıştı da.
Ne?
Saçı o yüzden böyle.
Yok yürü. Neyse.
<laughs>
Falan böyle çok ders çalışıyormuş gibi bir de masam var. Kitaplarım var on tane. on tane. Gamer odama geçelim. En sevdiğim yer. Gamer odam.
Evet.
Durun.
Kullanıyor mu acaba?
Bekle beni çek. Şöyle selfie.
Muah. Fotoğrafını mı çekeyim?
Selfie. <laughs> O gibi gitti. Her neyse.
Ben de çektim. Neyse ben bunu bir e, kaydedeyim arkadaşlar. Galerimde bir kalsın.
Arkadaşlar odam çok iyi değil mi? Yani arkadaşlar eskiden ben bunu masaya koymuştum mutfağa. Yine artık olsa. Burada Minecraft'tan çaldı.
Wow.
Her neyse arkadaşlar. Bu dolaba basıyorum, bana iki de dondurma veriyor.
<laughs> Ya ben pek değişiklik yapmak istemiyorum.
Yanlışlıkla bastım, süt verdi şimdi.
<laughs> Hadi gidelim. E, ben evimdeki duvar kağıtlarımı değiştirdim.
Sen...
Göstereyim mi sana?
Tamam. Ee, arkadaşlar bu birinci anketimiz. Yazacaksın bunu. Hangimizin evi daha iyi?
Ben diğer videoda evimi gezdirdim ama böyle küçük üstten bir göstereceğim yine.
Yani
Ben direkt ışınlanıyorum. Sen kaykayla gel.
arkadaşlar hiç misafirperver değil.
<laughs>
Diyor ki bana sen, ben sanıyorum sen kaykayla gel.
İnşallah, inşallah rahat duyuluyordur ha. Neyse. Bu, bu arada böyle bir şey duvar.
Neyse ben senin evini bulamadım.
Nasıl bulamadın ya?
Buldum.
Gel hadi. Neredesin?
Geldim.
Hı, aferin. Akıllı ol biraz.
Ay girelim. Ay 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 ay.
<laughs>
Ay gözlerim kamaştı.
Böyle bir salonum var.
Arkadaşlar bakın. Çok göz alıcı.
Ne alaka? Çok tatlı bir kere.
Yeni yapılmış ev gibi duruyor bomboş.
Hayır, çok tatlı. Ben takipçilerimden yardım istedim. Olmayan takipçilerimden.
Arkadaşlar yumurta ne için?
Ya evet, ben de sordum onu ya. Bilmiyorum ne olduğunu.
Üstüne yumurtluyor musun hocam?
Bilenler yoruma yazsın.
Ne bileyim.
Bilenler yoruma yazsın.
Bir kere benim pet odam daha güzel.
Arkadaşlar pet odasına bakalım.
Ya şu duvarın tatlılığına bak, yiyeceğim.
Bir şey diyeceğim abla.
Yeni pet odasını bulamadım.
Bir pet odasına gir.
Hı.
Geldim. Arkadaşlar.
Bu arada şunu şu
Soracağım şey bu ne için?
Ya petim eğlensin diye işte, ne güzel.
şey
Pedim buraya çıkamaz ki.
Olsun.
bu şey pet yatağı üçümüz Eymen'le beraber çaldık.
Pedin uçuyor oğlum. Pedin uçma antrenmanı yeri var.
Ay evet, ablamdan çaldık.
Aferin. Aa kafam.
Arkadaşlar burada niye laptop var?
Aa, kafamı vurdum. Acıyor.
Burada niye laptop var?
Ne var?
Bilgisayar var.
Ya çünkü koyacak yer bulamadım. Kullanışlı olsun dedim.
Arkadaşlar benim pet odam daha güzel. Bakayım misafir odasıymış.
Ayşe arkada ölüyor.
Bak burası benim odam olduysa ben bu odayı sevdim. Ama çok pembe bak. Lütfen burayı siyah veya başka bir renk yap.
Hayır yapamam. Bütün evime uyumu sağlaması gerekiyor. Misafirsen misafirliğini bil.
Ablacığım pembe ne yapacaksın ya? Beyaz yap ya.
Ya misafirsen ben misafirliğini bil. Ne güzel tatlı kedi işte.
Kedi mi?
Evet.
Artık neyse. Ee, hadi gel mutfağa gidelim. Gariban mutfağı.
Ya gariban mariban değil ya.
Arkadaşlar dondurmalıyı buraya satmışlar. Dışlanmış.
Evden kovacağım şimdi seni Eymen.
Dışlanmış yumurta. Ay pardon dışlanmış yumurtalık. Ay. <laughs> Dondurma. Kedi var arkadaşlar her yerde. Bu bile kedi, bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bunu ben bu masayı kesinlikle hastaneden çaldım.
Gerçekten bu arada arkadaşlar. Bir şey söyleyelim mi? Eymen'in evini ben e, dizayn etmiştim. Eymen'le birlikte dizayn etmiştik. Masayı oturak yani oturan masa diye ben oraya koymuştum. Sonra kendi evime güzelini koydum.
Her neyse arkadaşlar burası onun odası. Allah benim gözlerimi kamaşıyor, ben giremiyorum.
Ay kedi. Hayır çok güzel. Mesela şu köşe çok güzel.
Arkadaşlar sesine, sesine, sesine.
Mesela şurası çok güzel. <gasps> Şarjım beş arkadaşlar.
Arkadaşlar tövbe bismillah.
Şarjım beş.
Tavşan üstünde yatarmış gibi bismillahirrahmanirrahim. Kötü şeylere gidiyor bunlar. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Resmen tavşanın bir yerinde yatıyoruz.
Ne alaka? Bir şey söyleyeceğim. Ee, öyle bir şey yok yani gerçekten. Öyle süs olsun diye de koymadım. Gayet de güzel bir yatağım var. Hiç uyumadım bu arada.
Arkadaşlar odada tek sevdiğim şey bu.
Ne?
Oturduğum yer.
Neden?
Yokluğa bakıyor çünkü. Dolapla sohbet edeceğiz. Ya bak iki tane küvet olmasının ne manası var?
Hayır ne alaka? Bu iki tane küvet yok. Bir tane duşakabin var. Bir tane küvet var. Bunda e, duş mu alıyorum burada ben?
Ya tamam her şeyi geçtim. Burada niye cam var?
Onu kaldırırım.
Hayır bu ne? E, ne yapıyorsun burada camdan kendim...
Ne ne?
Ya çıkın. Aslında hiç görmedim. Çıkın. Camdan kendimi görüyorum.
Evet arkadaşlar, Eymen'in evinde kavga çıktı. Ben ayrılıyorum buradan. Ay ben çok güzelim.
Ay sen çok güzel.
Mükemmelsin.
Evde sanki güneş var. Güneşlik koymuş kafasına.
Ne?
Güneşlik değil mi oğlum bu?
Değil.
Ne o?
Işık.
O nasıl ışık lan?
<laughs> Ama yanmıyor.
E, yanmayan ışık mı olur?
Ne bileyim olurmuş işte.
Neyse ben senin evine yüz üzerinden doksan altı veriyorum. Annen çık şuradan seni döverim.
<laughs> Neyse.
Arkadaşlar ben terk ediyorum. Allah'a emanet. Hadi lan.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla Eymen'le video gelmesini istiyor musunuz?
Geldik arkadaşlar.
Sus bir. Daha fazla Eymen'le video gelmesini istiyor musunuz? Yorumlara yazın. İstiyorsanız gelir.
Hayır.
Tamam, o zaman gidebilirsin. Seni isteyen de yok zaten. Aa, petimin açılmasına otuz bir dakika kaldı. Wow. Neyse. Umarım evlerimizi puanlarsınız. Bu video bence evleri puanlama videosu falan olsun. Nedense videoya başlamadan önce video karar vermeyi unuttum ve videoda doğaçlama gittik. Böyle oldu. Neyse, sizleri çok çok seviyorum.
Herkese ben gidiyorum. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Ne çok çok öpüyorum.
Arkadaşlar bir daha görüşmek üzere. Görüşmek üzere.
Bay hadi bay git. Neyse arkadaşlar, ben de videoyu kapatıyorum. Zaten sabah oldu. Doğdu güneşimiz. Görüşmek üzere.